571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Bastı 6 yaşına, öldü bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. Bastı 6 yaşına, indi bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. 570. Züleyha biraz sessiz olun. Hacer dinleyin. Güneş doğdu, adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Tamam, Hacer söylesin. Züleyha sen sus kızım. Hacer söylesin. Bastı 6 yaşına.
Öyle değil ki.
Sen bu tarafa geçsene Züleyha. Ben Hacer'i çekiyorum. Çekil baba şu tarafa. Sen bastı 6 yaşına söyle baba hadi. Bastı 6. Bilmiyor musun orasını? Peki babasıydı Abdullah'tan başla o zaman. Babasıydı. Evet. Bilmiyor musun? He? Babası kimdi? Babasının adı neydi? Babasıydı.
Sadece bakıyor. Kendini mi gördün sen? Ha? Kim bu? Sen misin?
Evet.
Evet mi?
Ama bu üstü var.
Üstü mü var?
İlahi gitti.
Ha. Evet, senin elbiselerin aynısını gösteriyor işte.
Evet.
Burada kim var? Ben de var mıyım orada?
Evet.
Evet değil kız. Evet, evet.
Evet.
Evet diyor ya. <laughs> Evet.
Evet.
Evet, ben evet mi? Cimbit demem. Anam acıttın, acıttın lan.
Yapma ablam.
Tamam. Acıt.
Yapma yapma.
Süleyha karışma, araya girme kızım.
Kızlarını tutacağım. Çek. Çek kulağımı.
Hayır.